Kim? Yani ben de onu tanıyamadım.
Zaha soldaki. Zaha bilmiyorum. Rivaldo, Fernandinho, Bruno onu biliyoruz. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir oyun bizi bekliyordur Safari.
Merak ettim o adam kim ya?
Gelecek. Ha, Larsson. Bir diyecektim de uzun saçlı oğlum Larsson'un diğer kartı demek ki bu.
Ha, vallahi benim de aklıma geldi. Henrik. Henrik Larsson muydu? Böyle bir şeydi.
Benim İsveçli'yi gördüğüm gibi Larsson geliyor benim aklıma zaten.
Aynen benim de attım.
Sen Grealish seversin Safom. Sen Grealish seversin Safom.
Adamların boyu çok uzun geldi gözüme ya.
İyi attın ha Safo. Zor pozisyonda attım ben sana aslında.
Pas geçmez dedim ama geçti.
Ben de, ya ben geçeceğini biliyordum. Senin adamı geçemeyeceğini düşündüm. Lan!
Ne yaptın oğlum sen?
My bad oldu ya Allah'ım. Ya yanlışlıkla Reguilon'a geçtim.
Video çekiyor musun?
Ne?
Çekiyor mu video şu an?
Evet evet. Devam ki kanka merdayım. Normal oyunumuzu oynayacağız oğlum biz işte.
Ay.
Oğlum iyice paslanmışım ya. Of. Ekstralar oluyor ekstralar.
Helal lan sana. Biliyordum zaten atacağını da.
Bakalım sen gelirsen ben de atarım, kusura bakma. <laughs>
Bak paslanmalar var ama.
Düştüm yine. Ne?
Ufak paslanmalar var.
Var oğlum.
Bak daha Rice'da top oynayamadım. Elim ayağım titriyor.
Al agam hemen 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 verelim hemen.
<laughs> Gel sen buraya gel. Hı.
<laughs> Nasıl ya?
Evet beyler.
Faul değil mi ya bu arada? Reis direkt yukarı gelecek.
Şimdi sen-
Al agam sen Rice'la ben oynamam. <laughs> Bak hala veriyor. Oy.
Of.
Oo.
<clears throat> Belliydi abi belliydi.
Safo'ya bak lan.
Ha.
Safo orta sahadan vursaydım bari.
Pardon agam.
Hiç beklemiyordum şut çekeceğini.
Bunları da yapıyorum ben de. Hop.
Çok kasıyor şu an. Heh. Oo gitti gitti Safo gitti.
At bana bir pas.
Agam geç bakalım aşağıya doğru.
Orta.
Al o zaman ve vur.
Oğlum Q'ya bastım yanlışlıkla ya.
Yanlışlıkla mı agam? Yok. Ben ba- bana gelse ben direkt rovaşata ama işte.
Rövaşata. <clears throat> Orada da bir kez de bizim şansımız yaver gitti yani.
Net gitti ya.
Ha, gol gol, sen sakin ol.
Aa bu ne oğlum? Yanlışlıkla vurdum ha.
Ne oldu oğlum? <coughs>
Net gidiyor aga ya. Yine. Her zaman oldu.
Mis gibi gol attı.
Safa Turgut için artık klasikleşti ama bizim için zor. Lan pas atacağı çok belliydi. Gel buraya vuracaksın zaten senin çok belli. Sarıyı yediği an attık oyundan şeyi. Baçıyor. Lan nereye atıyor? Oo, bak internet iyi olursa ben bunu attırırım bize direkt. Luka pa Aha. Paqueta. Çık artık oyundan.
Neyse saldı ya.
Çık, utanmaz. Aga çıkmıyor. Utanmaz adam.
De.
<laughs> Çıkıyor herhalde.
Neyse vazgeçti artık. Yeter dedi.
Yeter.
Hı.
Parça parça.
Kanka sen onu bana bırak. Camavinga gelince çağır beni.
İnternetim iyi olursa agam. Biliyorum kötü olunca saçmalayabiliyorum çünkü ben. Haydi beyler, haydi bakalım, haydi. Başlayacağım mı kankam? Süper. Harikasın. Tamam sensin.
Smurf hesap açmış herhalde. Onunla oynuyor.
Yok sensin de. Top ayağıma gelmesin kanka, tamam mı canım?
Hı, aynen.
Ver. Aha.
İşte ben de ondan korkuyorum.
Baba baba hareketlere bak.
<laughs> Safa Turgut'un taklidini yapıyor ya.
Ya salak salak. Safa ne yapıyor bu?
Doğru işte.
Ne? Safa'm yedekleri al. Baba a, ne ne yaptı lan o az önce? Agam bu harbiden artık beni sinir olarak zorladı.
<laughs>
Zaten bugün çok zorlandık.
Çok iyi.
Ama orta açtı sandım ben lan. Şut mu çekti?
Şimdi alacağız.
Geç bakalım sen agam şöyle güzelinden. Bravo Safa.
Kaçma şansı var mı ya? Bu topçu bu adam kaç
Yok kanka. Declan Rice sen kaçırmazsın.
harbiden.
<laughs>
Al bakalım. Pardon <laughs> Safo. Dozajı kaçırmışız agam bir tık. Gareth Bale ne alaka amk ya? Nerede aga top? Kaybettim ki göremedim.
Ah, ulan alıyordum vallahi.
Göremedim ki nerede.
Ben az daha alıyordum topu da.
Kardeşim burada. Aga şuna bir tane daha saplasak mı?
Hemen.
Gel. Allah seni bildiği gibi yapsın Rice diyecektim ki. <laughs>
Hocam orada Rice'ın üstünde mavi ışık yanarsa gol olur.
Goldür. Değilse bir şekilde attırır ama yine de.
<laughs> Kırmızıysa. <laughs>
Yine de Safa atar yani o golü. O pozisyonda Rice varsa.
Ne oldu lan?
Yanlışlamaya geçtik işte eleman. Hop gitti adam.
Faul var ya. Yok mu lan?
Nasıl faul yok oğlum?
Vermedi reis.
Aga bunu artık ben bir şeyler ararım. Bu olayın arkasında.
Of.
Havadan hastaymışım keşke diyecektim de neyse. Helal sana. Tamam tamam çok iyi.
Şut kötü. Kötü şut.
Ortaya bak şimdi bak bak bak. Gol ortası aga.
Kanka Mario Gomez bir yazsın sana şurada.
Yaslar ki.
<laughs>
Diyorum oğlum sana direkt orta gol diye. Ama Mario Gomez diye oldu biraz da öyle diyeyim.
Bence de.
Oyun yaptık adamı bari atsın demiş herhalde.
Yani boşuna mı bu kart var değil mi?
Jack Grealish.
Grealish ya abi çok iyi ya. Grealish harbi fena ya.
Harbi iyi ya. Adamı Instagram'dan takip ettim bu yüzden sırf amk.
Yani etkisi yok gibi görünüyor ama çok üst düzey.
<laughs> Aga FIFA'da Ultimate Team'in olayı şey öyle iyi uzun forvet falan değil. Alacaksın baba ileriye böyle Firmino beş skill yapan bir tane forvet alacaksın. Bakacaksın keyfine. Oğlum Grealish var ya esnek ya.
Tamam sen çekil kenara ben geliyorum.
yüzde yüz esneklikle oynuyor eleman.
Ayak bacak kopartayım şunu.
Bu niye atamadı pası?
Yapar o yapar sever öyle şeyler.
Helal sana helal. Hayır önünde adam yokken kare x'i kime fake attın bana onu söyle.
Tabii yaşam tarzı.
Bir bana
Gel bakayım sen şu pakete ya.
Allah aga istedin diye attım derken.
Bakalım çok sağ ol. Çok sağ ol.
<laughs> Amacım pakete atmaktı bu arada.
Allah razı olsun. Tabii agam.
Vallahi lan. Vallahi paketeyi düşünerek attım. Al orta paketeyle ve gol. İzle. Oğlum bak.
Geldi.
Şunun ortalara bak ya.
Harbi geldi yani. Oğlum biz bunu oynasak mı lan? Kafaları iyi vuruyor.
Mario aga yedi maçlık var ama.
Tamam oğlum oynasın beş altı maç.
beş beş maç sonra yok bir daha bak, altı maçı varmış.
<clears throat> Harbi iyi vuruyor kafaları. Gerçi belki şeyden olabilir. Adamlar kötü ya.
Agam Rashford'da bir tane pres atmayalım mı? Şaka yapmıştım, al tabii ki kardeşim aslında beni.
Aslında tabii ki de.
Safo, Safo. Oğlum bir daha niye aşağı çektin?
Aga işte sen çekil bakayım sen.
E, Tamam Safo, beni çektin eve gönderdim zaten aga. Mario Gomez. altı maçlık serüvende de elli tane kırmızı yiyecek adam. Böyle gider.
Heh,
Ne oluyoruz falan.
kaptırdım.
<laughs> Aga zorla Reguilon'da da gol mü atalım anlamadım.
Sen bir bas sprint.
Dümdüz gideceğim bakalım döndüreceğiz. <laughs> Salak oldu bu adam ya.
<laughs>
Adamı test ettim aga az önce.
Reis ya.
Reis başarısız geçti testi. Oğlum bu adam maça çok iyi başlamamış mıydı?
Ne?
Maça çok iyi başlamamış mıydı bu eleman?
Evet.
Ama böyle olacağı belliydi tabii.
Belliydi tamam adam. Düşük şeyler. Oyuncular kötü.
Safo biz de az düşük oynamadık şimdi, konuşturma beni.
Ee, tabii canım.
Düşük var düşük var. Pardon. <laughs> Safa tamam git işte at, atmayacaksın zaten.
Vermeyin diyorum şu adam bana.
Biliyorum atmayacağını. Ne hala şekil şukul yapıyorsun orada.
Ya Rice yapma Rice.
Rice'ın hatası ya bu. Bu pakete bak nasıl yoruyor adam.
<laughs>
Dostum at alt F dördü ya artık. Mario Gomez'e vereyim bak şöyle. Başıma gol.
Ver bakalım
Aa Reguilon attı lan.
sen şuna bir gol at. Derken.
Ay ananın gözü ya. Agam sen istiyorsan atayım tabii de yani ne bileyim atamadık ya az önce olmadı. Ege hayatının maçını çıkarıyor ya. Pardon <laughs> üç şut yedi kaleye. Gel gel gel. Sıkıntı yok. Al agam. Eskiden bir forvetti be abi. <laughs>
Oğlum Safa sen ne yapıyorsun be çocuk?
Safa at bari Mario Gomez'e istatistik yaz lan.
Allah. Atagam sen. Oo Reguilon bir maçta iki gol.
Vallahi ben direkt vururum aga. Affetmem.
<laughs>
Harbiden. Gollere bak. iki gol Gomez, iki gol Reguilon.
Şov yaptı. Şov. Harbiden Gomez iki tane attı lan.
Ha, ikisi de kornerden.